Ateş harlanır mahallede, türlü dalavere bol içine girdin amcaoğlu çıkamazsın. Bizi yakalayamazsın, kafanı açar şişenin dibi, elim kirli tanımazsın. Benim tena parkım, tema morluk ve ahtım var bak ve gözlerimden anla yaktım. Gençliğimi bir çırpıda ben, kollarım izler dolu kafama tisken. Yazdım bu şarkıyı sen daha iki kelam edemezken. Sokaklarında yürüdüm elim cebimde, bastı serseriliğe kafam dolmuş dört taraf yalan. Gelmez araya yakan, şehri garipler yakar. Zamanı geldiyse gitmenin bir umut deneden dönmesin bıkma. Yıllar utansın sonra sustum kahpeye tonla. Şimdi dönmeli devran, sokaklar tekin değil bak her gün arkanı kolla. Yarınlar elinden kayıp gider hiç olmadan farkına. Bir bakmışsın ömür biter bir mahalle parkında. Yarınlar elinden kayıp gider hiç olmadan farkına. Bir bakmışsın ömür biter bir mahalle parkında. Gençliğim mahallenin ortasında, geçti ömrüm İzmit'in voltasıyla. Sonrasıysa vukuat, zorla hırs yap hayatı yıkmak için uğraş dur. Azdan az çoktan çok gider belaya kontak kur. Sertçe vur hızlı koş, kafam flu görüyorum 3 kişiyi 5. Resti çek ya kral ol ya da kral yaşa. Elimde 4 as yok yine de zorlarım başa. Burada ters olar yokuş yukarı koşar. Parlak çocuklar anlatamaz sokağımı bre. Önüne düşer iki cash on. Alavere dalavere yapar dona fıslan. Kurşun eder itileş ya. Ben her daim dik yürürüm o beseler ardımda. Olmamışken farkında hiçbir şeyin ahtım var. Arayan bulur beni ya da denk düşeriz bir mahalle parkında. Yarınlar elinden kayıp gider hiç olmadan farkına. Bir bakmışsın ömür biter bir mahalle parkında. Yarınlar elinden kayıp gider hiç olmadan farkına. Bir bakmışsın ömür biter bir mahalle parkında.